Evet, merhaba arkadaşlar, benim adım Kaan. Oh yeah, oh yeah. C S Port'la oynayacağız bugün. Ee, video on beş dakikadan kısa olacak maalesef. Ya bu gerekli. Bir dakika, çok özür dilerim. Heh, tamam. Evet, hemen şuradan silahlarımıza bak. Hmm. Avuk ol. Slayer. Klasik yapacağım. Dust oynayalım. Ay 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 ok. Dust oynayacağız. Dust dust dust. SWAT olalım. Silahımızı alalım. Evet, yanımda hemen kuzenim geldi. Şarkı açmış. Oh yeah, oh yeah. Kafanı salla dostum, oh yeah. Anam! Sıkamadım ulan. Korktum lan. Tuşu unuttum birden. Bebek ağlıyor. Ne oldu? Oy oy oy. Kafanı mı vurdum? Gel öpeyim gel. Tamam, anneye git, anne ilgilensin seninle, tamam. Özür dilerim arkadaşlar bunun için. Hop. Anam. Ah, bomba ya bombayı. Flash yedim ya. Nereye? Aha, aha da orada. Yollayayım da ben ne olur olmaz. Sonuçta yine buradan gelecek. Ne oldu lan? Bomba mı kurdular?
Böyle atınca arkanızı dönünce size hiçbir zararı olmuyor. Bomba yerini mi koruyacağız? Anlamadım ama ben terörist olacağım ya. Terörist. Oh yeah. Aha. Hoş köpekler. Bomba yerine gidelim. Şöyle değil mi? Şimdi A K almam gerekiyor da benim. Oh yeah. Yine double kick. Ne oluyor ya? Niye beni buraya başlatıyor? Peter. Git bu. Go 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 go. Peter hangisi bilmiyorum ki. Sanırım sensin. İki iki ayrıldıklarına göre. Oha. Teröristler kazandı. E biz üç kişiyiz. Bunlar iki kişi bot. Tamam kardeşim. Benim elimde bomba, sorun yok Allah. Tiplerle uğraşmam ha. Yallah. Ha öldü. Bir öldü. Oh yeah. Come on dostum. Birine bombayla aldım ya. Ama tam üstüne oturdu bombanın. Bir flash atayım da. Anan ya. Dur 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 dur. Pus pus. Güzel. Vurdum lan. Eh maşallah. Güzel bomba. Bomba yerine buradayım ben. Bomba yeri bende. Sorun yok. Oh yeah. Oh yeah. Bu video on dakikalık olabilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. on iki de olabilir bilmiyorum. Tam da beynine ha. Headshot demedi ama. Üzüleyim. Biraz tabanca takılalım. Pistol. Adamın elindeki benimkinden daha güzel lan. Az sonra da Deagle alırız. Deagle. Oh yeah. Kazandık. Aha bomba verdi bana. Elimde bomba. Keyfim yok tamam. Aha bomba bende. Oh yeah, şimdi gider ben bunu ne biçim kurarım biliyor musunuz bu bombaya? Ne biçim kurarım ben biliyor musunuz? Go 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 yazacaktım da. Kardeşim sen git de. Şimdi ben önem emanet taşıyorum yani.
Emanet bende, sorun yok. Lan gitsene şuraya. Heh. Beyler bombayı koruyun. Bu bomba patlayacak oğlum. Gerizekalılar. Daha erken oğlum. Hazırlanayım da ben şöyle. Depara basacağım çünkü. Direkt üç saniye kaldı. Bekleme üç saniye bassın. Ben o şurada durayım da etek olmayayım. Eza. Öldüreyim de. <laughs> Kazandık yine. Bomba Joe'da. Joe. Lanet olası Joe seni. Joe. Joe. Bıçak takılalım mı? Anam. Beşi de burada geldi. Biri kaç. Ana. Biri kaçtı şöyle. Kusura bakmayın. Tamam. Biri böyle kaçtı. Onu bulmamız lazım. Git bombayı kullan. Aferin, helalsin. Peter. Peter da bomba, sorun yok anla. Sizin gibi haylazla işim olmaz benim nana. Berbat bir şarkıcıyım, bunu anladım. Sen neyim kardeşim Amerika? Ananızı var ya oğlum sizin. Aferin lan Peter. İki sen iki ben. Kaldı biri. Peter seni tuttum Peter. Git bombayı kur lan. Bombayı kur oğlum. Geri zekalı yemin ederim bunlar ya. Hepsi geri zekalı. Bokların. Mal. Bot mal. Bot mal. Yine mi Peter'da? Bana verin bombayı. Ben alacağım, taşıyacağım. Peter ölsene. Be beyler Peter'ı bırakacağım, ölecekler. Ben karışmayacağım. Ben geleni öldürürüm o kadar. Ben böyle burada pusacağım böyle. Geleni ben öldüreceğim. Hadi hadi yiyor mu? Hadi yiyorsa hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Anam.
Hepsini de bana bırakmışlar lan. Hiçbiriniz mi öldüremezsiniz lan? Aa. Bomba bende, sorun yok anne. Fake'e sokacağım şimdi. Beşini birden. Onlar oradan gitmiyor. Ben de buradan gideyim. Şunu alayım da ne olur olmaz. Sorun yok, tamam, bunlar da kapışıyor. Bir tane uyanık çıkmasın da. Oh yeah. Oh yeah. Come on dostum. Oh yeah. Oh yeah. Kıymetlimiz. Şöyle koyayım da ben bombayı. Görmesinler. Geri biri halloldu dostum. Hadi oradan. Abolcu vurdu lan. Aferin. Dört kişiyiz. Kaçtılar hepsi de. Adam değilsiniz siz. Şu... Şunu alayım da ben. Anam. Push. Oh yeah. Oh yeah. Patrick. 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 Girdi mi sana? Patrick. Bu kadar paramız var. Silah almıyor. Bak iyi bak. Hepsi duruyor. <laughs> Zamanı durduracağım. Dur şuraya yazayım da. Go go. Go go. Go go. Gak gak gak. <laughs> Ölün lan. Abi yok, ben şaka yaptım be. Beyinli verin sana. Bir tane kaldı. O kaşar nerede o kaşar? Oraya gitti, gördüm onu. Git bombayı kur yeğenim. Vurun lan onu. Vur onu. Çünkü onu ben köşeden gelirken böyle gördüm. Ya Peter ya. Üf. Bıçaklarım oğlum sizi. Ölün lan. Şunların sayısını artırsam mı acaba ya? Bak şimdi. Gideceğim, hepsini ben vuracağım. İyi bakın. Gitmeyeceğim. Burada duracağım ben. Hatta dur pusayım şöyle. Gelseniz oğlum. Nerede? Nerede? Nerede?
Gelsene, gelsene oğlum. Eza. Bak tamam. Bakma okey. Ya Patrick. Döverim oğlum sizi. Bıçaklarım lan sizi. Aynı taktik yapmayacağım ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Üçünü de ben vurdum. Proyum. Kesinlikle. Daha bugün indirdim oyunu. Bir tane uyanık kesinlikle arkadan gelecek. Dikkatli izleyin şimdi. Veya onlar orada öldürecek. Bilmiyorum. Aynen. Adam burada. Adama pistolle gireceğim arkadaşlar. Neredesin lan? Pistol, tabanca, tabanca. Gel yeğenim gel. Babana gel, korkma gel. Mal. Pompalı var elinde, pompalı. Allah aşkına, Allah aşkına ya, Allah aşkına. Allah, iki kişi mi kalmış? Ha doğru, ben üç kişi vurdum. Doğru, pardon. Beş kişiler, tamam. Özür dilerim. Oy, tamam. Hadi gelseniz oğlum. Keşke şu lastikten şöyle zıplayabilseydik. Şöyle bir bakayım zıplıyor mu diyeceğim de. Yok, zıplamıyor. Vaa! Ay canım gitti. Abi. Ya Peter ya, bomba sende olmasın. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Oh yeah. Bye bye.